Merhaba, ben Erol. Bu videoda neden Apple telefonlar alınmaz başlıklı bir videoya girdiniz. Fakat bu videoda tamamıyla Apple telefonlara sövmeyeceğiz ya da hakaret etmeyeceğiz ya da kötülemeyeceğiz. Burada Apple telefonların alınacak modelleri ve alınmayacak modelleri hakkında konuşacağız ve neden bu durumda olduğunu ve neden alınacak modellerinde alınabilir olduğundan bahsedeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi Apple telefonları gerçekten çok seven ve bunlara hayranlık duyan kişiler var. Hayranlık duymamak dışında yani seven kısımda ben de varım. Özellikle Android telefonlarla fazla uğraşan biriydim. Fakat Apple'a geçtiğim zaman Apple'a biraz daha fazla sempati duymaya başladım. Ya çünkü Apple alıştığınız zaman gerçekten bağlanıyorsunuz telefona anlamadığım şekilde. Bilmiyorum bu yazılımından dolayı mı yoksa başka bir şeyden dolayı mı, tam bir fikrim yok ama Apple cihazlara bağlanabiliyorsunuz. Burada Android fanlarını da anlayabiliyorum, Apple fanlarını da anlayabiliyorum. Hatta Apple fanlarını başlarda sevmiyordum. Yani böyle gerçekten sadece Apple telefona hayranlık duyulur mu falan diyordum ama gerçekten hani Apple telefonlarda tercih edilecek modeller arasında. Şimdi öncelikle neden Apple telefon alınmaz? Parantezin içine geçelim. Burada bence iPhone on dört, iPhone on dört Plus'ı almanızı fazla önermiyorum. Çünkü neredeyse iPhone on üç ile aynı özelliklere sahip ve çok çok az geliştirmeye sahipler. Ben bunun yerine gider, örnek veriyorum ki Türkiye'de gerçekten sıfır bir telefon alacaksam iPhone on dört ya da iPhone on dört Plus yerine iPhone on üç Pro'yu biraz daha fazla para verip almayı tercih ederdim. Çünkü neredeyse aynı fiyatlar, iPhone on üç Pro bunlardan biraz daha pahalı. Şimdi bana göre Apple telefonu alacaksınız yüksek fiyatlarda, kesinlikle iPhone on dört ya da Plus'ı almayın. Çünkü gerçekten iPhone on üç ile neredeyse aynı özelliklere sahip. iPhone on üç Pro almak daha mantıklı. En azından fazla lidar sensör var ve artı olarak yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı ile birlikte geliyor. Gerçekten tercih edilecek bir model olduğunu belirtebilirim. Tabii ki de Türkiye'deki çok kullanıcıya göre bütçeyi aşıyor. O yüzden dolayı hani alabilecek kısma sesleniyorum. Peki neden genel olarak Apple telefonları almayın diyorum? Çünkü gerçekten çok çok pahalı. Mesela iPhone on iki serisine bakıyorsunuz, o bile pahalı. Şu an alınabilecek en mantıklı telefonlardan bir tanesi iPhone on bir. Fakat yani özellikleri yavaştan yavaştan geçmişte kalıyor ve fiyatı her geçen gün artmaya devam ediyor. Şu an on dört bin T L bantlarında ama yani tamam ne kadar idare etse de ekran kısmında mesela çok kalıyor. Bunun dışında kamera kısmı, batarya kısmı vesaire bunlar başarılı, işlemci kısmı da başarılı. Ama ekran kısmında bu telefon gerçekten biraz geride kalıyor. O yüzden dolayı hani bu telefonu tamamıyla öneremiyorum. Ama baktığınız zaman alınabilecek tek telefon bu olduğunu da görebiliyorsunuz. Peki diyorsun hani Apple telefon almayalım, Android telefon mu alalım? Evet, Android telefonlarda gerçekten çok mantıklı telefonlar var. Mesela geçen iPhone on bir ile S yirmi bir beş G'yi karşılaştırdım ve arasındaki farklar gerçekten dağlar kadar farklar var. İşlemci kısmında olmayabilir, batarya kısmında olmayabilir ama bunun dışında gerçekten farkları çok rahat bir şekilde bu telefonlarda görebiliyorsunuz. S yirmi bir beş G'de Instagram'da paylaştığınız videolar evet çok kaliteli olmayabilir ama bunu gelen güncellemelerle birlikte yavaştan yavaştan Samsung tarafında düzeltilmeye başlandı. Yani bana göre gidip bu fiyatlar yerine Samsung telefonlarda bir şans verilebilir. Hatta şans vermek istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. MediaMarkt'a gidebilirsiniz ya da Teknosa gibi mağazalara gidebilirsiniz. Orada telefonlara deneme standları var. Orada S yirmi bir beş G ya da iPhone on biri Bulabilirsiniz. Orada deneyimlemenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. En azından S yirmi bir beş G ve iPhone on bir az bir şey kullandıktan sonra kafanızda bazı soru işaretleri en azından gitmiş olur. Yani biz burada ne kadar incelesek de şey yapsak da maalesef elinize vermediğimiz sürece bu telefonları tamamıyla kullanıcı deneyimini size tamamıyla yaşatamıyoruz. Bunun dışında Apple telefonların diğer bir kötü özelliği ise dediğim gibi Android'deki rahatlık maalesef ki Apple'da yok. Evet, arayüz vesaire güzel ama Android'de neredeyse bütün her şeyi sınırsız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fakat bu Apple'a geldiği zaman maalesef ki sınırlı. Mesela dışarıdan bir müzik indiremiyorsunuz telefona ya da bir videoyu kolayca indiremiyorsunuz. Ben gerçekten bu durumdan çok hani isyan ettim. Çünkü genellikle video ve müzik işleriyle uğraşan birisi olduğum için yani müzik dediğim alt tarafa vesaire TikTok'ta ya da Reels'te video paylaştığım zaman arkasına müzik eklemek istiyorum. Farklı bulduğum müziği. Ama Apple'da bunu yapamıyorsunuz. Müziği mesela indiremiyorsunuz. Fakat Android'e geldiğiniz zaman Android'de pat diye bunu yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. Hiçbir şekilde kafanız yorulmuyor. Son olarak dediğim gibi Apple telefonlarda önereceğim telefonlardan başlamak gerekirse en düşük bütçe olarak iPhone sekiz alabilirsiniz. Bunun dışında biraz yükseğe çıkmak isterseniz iPhone X R tercih edebilir. Evet, iPhone X de güzel ama iPhone X R bazı yönlerde biraz daha iyi. Ekran kısmında yine geride kalıyor. iPhone on bir ile neredeyse aynı zaten X R. Sadece tek kamera modülü bulunuyor. iPhone on birde sıfır olarak alabilirsiniz yine. Ama bu iPhone X R, X ve sekiz için de ikinci el kısmına bakmanız gerekiyor. İkinci el kısmında gerçekten yurt dışı cihazı olmayan ve temiz cihazları bulmaya çalışın. Uygun fiyatı da bulursanız gerçekten tadından yenmez. Neyse, iPhone on bir alabilirsiniz ve en son önereceğim telefon yani iPhone on üç almak. iPhone on üçün fiyatına da baktığım zaman şu an yirmi dört bin T L. iPhone on birin fiyatı da şu an güncel olarak on dört bin T L bantlarında bulunabiliyor. İsterseniz ikinci el kısmına da bakabilirsiniz bu telefonlarda. Yani iPhone on üç evet pahalı ama yani alınabilecek güncel telefonlar arasında ve fiyatına değebilecek bana göre en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Burada tabii ki de Android tarafında daha güzel telefonlar vardır dersiniz ki S yirmi iki Ultra alırım iPhone on üç yerine. Ben size tabii ki de burada hayır diyemem. Burada sadece Apple telefonlar hakkında konuştuğumuz için ve Apple telefonlar alacak için konuşuyorum. Burada benim tercihim bu telefonlar. Yani evet, iPhone sekiz bir iki yıla ömrünü dolduracak. Bir iki yıl değil aslında, üç dört yıl ömrünü doldurur. üç yıl diyelim biz ona. Ama kamera kısmında olsun kesinlikle size idare ediyor. Bunun dışında ekran kısmı yine idare eder. Çok çok kötü değil. Çok çok iyi de değil. Bunun dışında tasarım vesaire zaten çok çok iyi. Artı olarak sadece bataryası biraz kötü gidiyor. İşlemcisi de kesinlikle oyunları oynatmanıza vesaire yeterli olacaktır. iPhone X ve X R'da her türlü sizi götürecek, kamera kısmında da olsun, diğer kısımlarda da olsun. Burada iPhone on birden sonrası zaten işinizi rahat bir şekilde götürebiliyor. Bundan da fazla konuşmak istemiyorum. Genel olarak alınmaması gereken Apple telefonlar bunlardı. Ve şu konuda da konuşmak istiyorum. iPhone S E konusu. iPhone S E konusu benim fazla ilgimi çekmiyor. Türkiye'de de fazla satan bir telefon değil. Şu ana kadar sadece bir arkadaşımla gördüm. O da Emre'de var. Yani gidip de o telefonu niye aldı hiçbir fikrim yok ama kullanıyor. Eğer ki iPhone altı, yedi, sekiz tasarım hoşunuza gidiyorsa, güncel bir şekilde telefon istiyorsanız S üçü almanızı ya da S ikiyi almanızı önerebilirim. Bunlar da çünkü gerçekten hani kamera kısmında falan vesaire çok çok başarılı. Artı olarak parmak izi okuyucusuna da alışıksanız yine Apple kısmında bu telefonları alabilirsiniz. Benim fazla hoşuma gitmiyor.
O yüzden dolayı bu telefonlar fazla ilgi alanımda değil ama dediğim gibi ilgi alanınıza girerse bu telefonlar iPhone S E modellerinde bakabilirsiniz. Dostlar, kısacası video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.